Sosyal Çalışma Podcast'ten hepinize merhaba. Sosyal Hizmet, Sosyal Çalışma mesleğinin açık bilgi kaynağı Sosyal Çalışma Podcast'in yeni bölümünde sizlerle birlikteyiz. Ben Doktor Umut Yanardağ. Her bölümde olduğu gibi bu bölümde de bir konuğumuz var. Bu konuğumuzla e, daha önceden Mehmetcan Özkaya ve Ali İstanbullu'yla yapmış olduğumuz e, sosyal hizmetin göç edenleriyle yapmış olduğumuz podcast kaydının devam serisini e, kaydetmiş olacağız. Konuğum Berlin'den Ömrüm Arat. Kendisiyle bugün kendi göç deneyimini konuşacağız. Tabii aynı zamanda da şu olağan dışı durumlarda orada neler oluyor da konuşmuş olacağız. Ömrüm hoş geldin. Merhabalar.
Merhaba hocam, hoş bulduk.
Şimdi seninle niye özellikle görüşmek istedim ya da böyle bir podcast yapalım istedim? Çünkü bizim göç hikayelerimiz hep daha önceki dönemlerde mezun olmuş sosyal çalışmacıların, sosyal hizmet uzmanlarının yapmış olduğu e, göçler.
Hı hı.
Ama sen görece benim en azından podcast kaydı yaptığım meslektaşlarıma e, kıyasladığımızda daha yeni mezun sosyal çalışmacılardansın.
Hı hı.
E, bu, bu bağlamda da deneyiminin e, farklı bölümlerde okuyan ya da yeni mezun olmuş iş hayatını, hayatına rota çizmeye çalışan meslektaşlarımız, öğrenciler açısından da önemli olacağını düşünüyorum.
Evet.
Bize kendini tanıtır mısın? Şu an ne yapıyorsun orayı da konuşarak tabii ki.
Evet, tabii. Ee, İstanbul Üniversitesi Sosyal Hizmet e, bölümünü bitirdim ben. E, ondan önce Nazilli'deydim aslında, Adnan Menderes Üniversitesi'nde. Bir sene orada okuduktan sonra İstanbul Üniversitesi'ne geçiş yaptım.
Kaç yılında bitti okul?
Okul iki bin on beşte bitti. iki bin on beş Haziran'da mezun oldum. Yaklaşık e, dört buçuk senedir de Berlin'de çalışıyorum. Ondan önce stajımı da burada yaptım. E, bütün sosyal hizmet okuyan arkadaşların e, bildiği gibi bizim son sömestrimiz sadece stajla geçiyor. E, bu stajı nerede yap- yaparım üzerine çok düşündüm. Çünkü çok uzun kapsamlı bir staj olacaktı. E, siz de biliyorsunuz ki hani pratiğin öğrenilmesi bizde çok önemli oluyor. Pratikte birçok şeyi öğreniyorsunuz. Ee, onun öncesinde zaten İstanbul'da staj yapabileceğim birçok yerde, e, örneğin Bahçeli Evler e, Çocuk Esirgeme Kurumu'ydu o zaman, şu an belki ismi değişmiştir bilmiyorum. E, orada staj yaptım, Tarlabaşı'nda gönüllü çalışmalara katıldım ya da Fatih'te, yani çeşitli alanlarda böyle zaten staj deneyimim de olmuştu ya da gönüllü çalışma.
Ondan sonra e, aklıma yurt dışı fikri geldi. Çünkü derslerde de hep e, duyuyorduk böyle işte hani orada sosyal hizmetin e, daha farklı işlediği, aslında oradan öğreneceğimiz çok şey oldu vesaire. Sonra tabii ki aklıma Almanya geldi. Sosyal bir devlet olduğu için.
Neden?
Öncelikle e, burada buraya ulaşmanın daha kolay olabileceğini düşündüm. Çünkü burada tanıdığım insanlar vardı. E, hani bir şekilde yol gösterebilirler belki diye. İkincisi de bizim kendi işimizi layığıyla yapmamız için sosyal devlet sisteminin olması gerekiyor. Yani sizi e, vaka için ya da müracaatçı için ekstra e, savaşa sürüklemeyecek hali hazırda arkanızda olan bir sisteme ihtiyacınız var. Ve Almanya dünya üzerinde tabii ki sosyal devlet adına bunun e, en önemli örneklerinden biri. Sonra aklıma Almanya geldi ve süreç aslında öyle başladı.
Peki şimdi aklına Almanya'ya gelen herkesin yapabileceği bir e, süreç miydi bu? Hani e, senin hani yak- tanıdıklarım vardı dedin.
Hı hı.
Hani bu bir de bu yolculuğu da e, dinleyebilir miyiz? Yani buradan tamam artık herkesin hayali var gitmeye dair, bilmiyorum herkesin var mı ama karşılaştığım çoğu insanın son dönemde özellikle böyle bir hayali var.
Hı hı.
Nasıl kolaylaştırıcı oldu göç etmeni, orada çalışmanı?
Ee, sanırım bu konuda biraz öngörülü davranabildim ben. Çünkü Almanca benim e, lisede çok az görüp hiç hakim olmadığım bir dildi. E, üçüncü sınıfın e, birinci dönemindeyken yani e, henüz staja iki sene, bir sene varken bu kararı böyle kendimce vermiştim ben ve dil öğrenmem gerektiğinin farkındaydım. Çok somut olarak bildiğiniz <laughs> Bakırköy'e gittim ve sırayla Almanca kurslarını araştırmaya başladım. E, Orada ol, düşündüğüm gibi olmadı. Çok uzun sürüyordu vesaire. Sonra Galatasaray Üniversitesi'nin tesadüf eseri e, çok böyle minimal bir e, Almanca kursuna başvurdum. Yani dile başladım. Dedim ki en kötü Almanca öğrenmiş olurum yani hani staj olmasa bile. Dil olayını biraz hallettiğimi düşündüğümde ki bu sırada A iki'den bahsediyorum. Henüz B bir bile olmamıştım. E, bir kuruma e, staj için başvuru yazısı gönderdim. Neden orada staj yapmak istediğimi, e, şu an hangi e, çalışmaları yaptığımı, nerede bulunduğumu vesaire gibi. Onlar da bana e, yarım sene sonrası için bir mülakat tarihi verdiler. Dediler ki e, o zaman mülakata gelin, bir mülakat yapalım. Ondan sonra karar verelim diye. E, A iki Almanca seviyesiyle ben bu mülakata gittim. Mülakat Almanca oldu. Anlaşamadığımız yerlerde tabii ki İngilizce de e, cevapladım. Ve onların da hani daha önce hiç böyle bir tecrübeleri olmadığı, yani yurt dışından gelen bir stajyer tecrübelerinin olmadığını e, ve hani bu konuyla ilgili benimle çalışmak istediklerini söylediler. Yani staj yapabileceğimi söylediler. Sonra ben aslında staja Kabul edilmiş oldum. Ondan sonra sonraki süreç bayağı böyle bir bürokratik bir süreç gerekiyor. İşte onlar size belge yolluyor.
Peki bu dönem içerisinde yaşam harcamalarını nasıl karşıladın? Erasmus programı mı vesaire miydi yoksa ailen mi destekledi? Nasıl çözdün bu işleri?
Ee, yani kesinlikle e, bütün masrafları kendim karşıladım. Kalacağım yerden yol parasına veya günlük e, harcamalarım vesaire gibi. Ya şu an- tam bu noktada babam sağ olsun <laughs> diyebilirim herhalde. Çünkü <laughs> e, dedim ki babama gidip baba dedim senin benim geleceğim için muhtemelen ayırmayı düşündüğüm bir bütçe vardır. Ben onu şimdi kullanmak istiyorum. O da tamam dedi ve destekledi. Yani tam anlamıyla babam sağ olsun oldu ve onun verdiği e, ücretle burada geçinebildim. Zaten Almanya eğer yol parası dışında gerçekten yaşamak için e, oldukça aslında kolay bir ülke. Berlin daha doğrusu.
Hı hı hı.
Yani e, bunun dışında kira dışında neye ihtiyacınız vardır? Yeme içme, sosyalleşme. E, yeme içmeyi burada çok rahat karşılayabiliyorsunuz. E, kültür aynı şekilde yani benim buna da ihtiyacım vardı.
Evet. Hı hı.
Berlin'i siz de biliyorum daha önce buradaydınız.
Hı hı. Hı
E, özellikle öğrenciler için ya da işte stajyerler vesaire için kültüre ulaşmak da bir o kadar kolay. O yüzden çok zorlanmıyorsunuz. Ama zorlandığınız kısım e, örneğin kirayı verebilecek olsanız bile kalmanız gereken yer. Çünkü e, her şey çok sistematik işliyor ve o sisteme dahil olmanız gerekiyor.
hı.
O sistemi anlamanız gerekiyor önce vesaire. Bu noktada e, sıkıntı yaşadım söyleyebilirim.
Peki e, böldüm kusura bakma.
Ama onun dışında. Hı hı, hayır.
E, şöyle bir sorum olsun. E, Almanya'ya ben iki bin dörtte ilk defa e, Alice Salomon Summer School'a gittiğim zaman e, bir konaklama ihtiyacı duydum.
Evet.
Onlar konaklamayı ücretsiz karşılıyorlardı ve beni bir Alman host family e, misafir etti. Ve bana sordukları ilk soru Almanya'da nasıl bir akraban olmaz? Hani o kadar çok denk gelmişler ki Almanya'da e, bir akrabası olan kişiye benim yok dedim yani
Kesinlikle. Evet.
böyle bir şey. Sen böyle bir e, sosyal dayanışma ağından yararlanabildin mi? Yani yani bir bağlantılarınız var mıydı orada? Yoksa tamamen e, şey miydi yani böyle baba babam sağ olsun diyerek çıktığın bir maceralı bir yolculuk muydu?
Ee, kesinlikle akrabalarım var benim de. Hani ben de şaşırdım şu an sizin hiç akrabanız olmayışınız örneğin. <laughs> Çünkü herkesin akrabası oluyor bir şekilde Almanya'da. Ee, benim de babamın kuzen, kuzeni vardı Berlin'de. O yardımcı olduğu noktalar tabii ki de oldu sağ olsun.
E, kalma konusunda yer bulamamıştım örneğin ve e, bulana kadar e, onda kaldım. Mesela o konuda oldukça yardımcı oldu aslında. Daha sonra örneğin İstanbul Üniversitesi'nden e, bunu duyup hani sen oraya staja gitmişsin nasıl oldu vesaire gibi yazan çok arkadaş oldu. Ve hepsine sorduğumda bu yer ya da işte kalma mevzusuyla ilgili ya işte benim orada teyzem var ya da işte benim orada annemin kuzeni var vesaire gibi böyle bağlantıları vardı ve epey yardımcı oldu aslında bu da.
Yani o zaman bir hani e, bir aile bağları olan, e, benim gibi azınlıklar dışında Avrupa'da, Almanya'da aile bağları olanlar için e, özellikle staj döneminde başlayabilen bir yolculuktan da bahsedebiliriz.
Hı hı.
Doğru mu anlıyorum?
Tabii ki. Evet, eğer e, bu dinle, podcast dinleyen ve bir şekilde Almanya'ya gelmek isteyen arkadaşlar varsa babanızın kuzenlerine, annenizin kuzenlerine, <laughs> dayılarınıza, teyzelerinize önce bir sorun. <laughs> Yardımcı olabilirler mi size diye. Çünkü buna ihtiyacınız olacak e, bu sistemi tanıyana kadar. E, ve dil öğrenin. Yani dil öğrenmek harika bir şey. Eğer buraya gelmeyecek olsanız bile şu an bir kaynağı Almancadan okuyabiliyor olmak bile mesela benim perspektifimi bayağı e, değiştiriyor. Yani daha farklı bir konuyla ilgili iki farklı perspektifi aynı anda okuyabiliyorsun.
Peki staj bitti, mezun oldun ve bir iş piyasasına girişin oldu.
Hı hı.
E, burada burada nasıl bir tecrübe tecrüben var?
Evet.
Yani e, genelde böyle staj yapılan yerlerden davetler gelir hani çalışma konusunda.
Hı hı. Evet.
Sende de mi öyle oldu? İş arayış süreci nasıl gelişti? E, sonuçta bir dil yeterliliği var. Sadece diploma tek başına yeterli değil. Dil yeterliliği aranıyor. Bu süreci nasıl hallettin? Neler oldu?
Hı hı. Yani ben staj yaparken aslında kesinlikle burada kalmayı düşünmüyordum. Yapıp geri dönecektim ve akademisyen olarak aslında devam etmek istiyordum. Türkiye'de kalsam bile. Ee, ama staj ilerledikçe şunu fark ettim ki dil seviyem otomatikman yükselmeye başladı. Daha iyi anlıyorum ve çalışma sistemi çok farklı geliyor. Müracaatçıyla birebir e, çalıştığım bir ortam var vesaire. Staj sonuna doğru e, çalıştığım arkadaşlar dedi ki yani başvurmayı düşünmez misin? Yok dedim, ben gideceğim. Birkaç kere böyle mevzu olunca bir anda kendimi iş başvurusu yaparken buldum. Sonra beni konuşmaya çağırdılar ve o konuşmada zaten e, işe alınmışım gibi e, işte kurucumuz anlatmaya başladı. Hatta inanamadım, ben şey dedim. Şimdi siz beni işe mi aldınız? Evet, işe aldık. Umarım kabul edersin dediler.
Hı hı.
Çünkü onların da Türkçe bilen, yani aynı zamanda Almanca bilen, bu kültürü tanıyan e, birilerine ihtiyaçları vardı. Bu ciddi anlamda bir sıkıntı burada aslında. Yani bir kültürle çalışmak Almanlara bu noktada yabancı gelebiliyor.
Hı hı.
Ee, ve o şekilde işe aldılar beni. Sonrasında ben Türkiye'ye gidip mezun oldum. Çünkü hala staj dönemindeydim.
Ee, Haziran'da mezun oldum. Bürokratik süreç aralığa kadar sürdü. Çünkü burada iş bulma kurumuna başvuru yapıyorsunuz, diplomanızı yolluyorsunuz e, buradaki eğitim kurumuna. Onlar o diplomanın burada tanınıp tanınmadığına, geçerli olup olmadığına bakıyorlar. İstanbul Üniversitesi burada tanınır bir üniversite olduğu için ona rağmen dört aylık, dört beş aylık bir bekleme sürecinden sonra gelip tekrar işe başladım.
Yani aslında diplomanın yeterliliğinin de incelendiğini e, görüyoruz. Peki burada asıl kriter ne?
Kesinlikle.
Hani farklı üniversitelerden e, gelecek olan e, düşünen insanlar için sorayım bu soruyu.
Hı hı. Ee, bu aldığınız ders içeriğinin buradaki ders içeriğiyle tamamen uyuşup uyuşmaması üzerine ve hangi fakülteden olduğunuz da önemli e, sanıyorum. Bir, çünkü sa- sosyal hizmet bazı yerlerde e, iktisadi ve idari bölümlerde, bazı yerlerde e, sağlık fakültesinde.
Hı hı.
Örneğin ben Nazilli'de e, iktisadi idari bölümlerdeyken İstanbul Üniversitesi'nin Sağlık Bilimleri Fakültesi'nde iki farklı şeyde okudum. Sanıyorum ki bunun bana bir avantajı oldu. Çünkü her iki anlamda da bütün dersleri almıştım. Yani e, buradaki fakülte iktisadi idari de olsa, sağlık da olsa benim ders kapsamım hani daha genişti yatay geçişten dolayı. Ama arkadaşlara şunu önerebilirim. E, Almanya'ya gelmek istiyorlarsa ve üniversitelerin tanınıp tanınmadığını burada bilmek istiyorlarsa e, internet üzerinden bunu görebiliyorlar. Şu an e, tam olarak hangi sayfaya gitmeleri gerektiğini bilmiyorum ama Berlin'de diploma tanıtımı gibi e, yazdıkları zaman da zaten bir liste çıkıyor karşılarına. Oradan e, üniversitenin burada tanınır olup olmadığını da görebiliyorlar zaten.
Peki şimdi dört buçuk yıldır e, şey gibi oldu, küçük çocuğun yaşını söylemesi gibi oldu. Dört buçuk yıldır e, çalışıyorsun e, orada.
<laughs>
E, neler yapıyorsun?
Hı hı.
Birazcık da onu konuşalım istersen.
Tabii ki. Ee, ben alanımı söyleyeyim, onu söylemedim sanırım. Ee, burada çalıştığım e, bireyler şu anda e, psikiyatrik e, bozuklukları olan, yani direkt Türkçe'ye çeviriyorum, yanlışsam siz düzeltin lütfen. E, davranış bozukluğu, psikiyatrik bozukluğu olan e, zihinsel anlamda sınırlı bireylerle çalışıyorum ben. E, buradaki sistem çok farklı. Şöyle ki e, bizim çalıştığımız kurum, yani Türkiye'de hani vardır ya devlette ve özelde çalışmak gibi.
Hı hı.
Burada eğer devletin resmi kurumlarında çalışmıyorsanız zaten devletin e, yarı olarak zaten sizi finanse ettiği bir sistem içindesiniz aslında.
Hı hı. Bu E V'ler gibi bu dernekler var. E V'ler öyle. Yani devlet aslında e, kar amacı gütmeyen kuruluşlardan hizmet satın alıyor orada.
Hı hı. Kesinlikle aynen doğru. Hep ve hepsinin e, en işte büyük bir çatısı oluyor oraya bağlı vesaire. E, on kişiyle çalışıyorum. Bunların içinde Almanlar var.
Türkler var, Arap da var. E, yani karışık. Zaten benim çalıştığım e, kurumun e, kendini interkültürel olarak tanıtıyor. Yani her kültürle e, çalışmayı hedefliyor. Çalışanlar da aynı şekilde e, farklı kültürlerden gelen, işte Arap var, e, Yunanistan'dan gelen var, Almanya'nın farklı yerlerinden. Aynı zamanda e, işte e, eşcinsel bireylerle vesaire, yani böyle hep birlikte çok karışık, multikulti, sizin de sevdiğinizi biliyorum bir kere kelimeyi, evet.
Hı hı. Multikulti. <laughs> Evet, evet. Yani multikulti.
Multikulti bir ortamda hep birlikte çalışıyoruz, evet.
Evet, evet, evet.
Ee, ve şey de multidisipliner aynı zamanda, yani terapistler var, psikolog var, daha öncesinde hemşire olup sonra e, terapi işte e, bağımlılık terapistliği okumuş, şu an terapist olarak çalışan var, sosyal hizmet e, uzmanları var, sosyal çalışmacılar. Böyle karışık bir ortam. Ben nasıl çalışıyorum? E, on tane vakayla hepsine ikişer saat ayrılmış şekilde günde iki ya da üç kişiyle ya da bir kişiyle onun tamamen ihtiyacına göre desteklediğim e, farklı farklı alanlarda çalışıyorum. Bu onunla birlikte bir e, işte psikiyatra birlikte gidip e, süreci yönetmek olabilir. E, o gün işte yaşadığı herhangi bir sıkıntıyla ilgili e, yapamadığı, kendi başına aşamadığı e, bir sorun olabilir ya da en basitinden bir mektubu beraber yollamak olabilir. Bazen gerçekten sadece kahve içmek olabiliyor bu ve mesela bu beni çok zorlamıştı ilk başta. E, her pazartesi oturup böyle bir vaka üzerine konuşuyoruz. Ben dedim ki e, şimdi bu vakayı bana verdiniz. Daha önce çalışan arkadaş dedi ki işte dedi biz çıkıyoruz. Bir saat kahve içiyoruz, biraz yürüyoruz. Sonra ben onu evine bırakıyorum dedi. Dedim gerçekten ben bunu yaparken kendimi profesyonel hissetmeli miyim? Yani algılayamamıştım ve bir şeylerin yanlış olduğunu düşünmüştüm. Sonra işte süpervizör dedi ki e, bazen sadece kahve içmen gerekir.
Evet, evet,
Bazen o insanın sadece evinden çıkması gerekir.
evet,
Bazen o insanın sadece bir kontağa geçebilmesi için, biriyle kontağa geçmesi ve güvenebilmesi için üç sene kahve içmen gerekir dedi.
evet.
Ve o kadar rahatlamış, o kadar aydınlanmıştım ki yani daha ilk şeyimdi çünkü böyle.
Hı hı.
Ve ben inanılmaz şeyler yapmam gerektiğine inanıyordum.
Benim de böyle bir şeyim var. Ee, e, Toplum Sağlığı Merkezi'nde çalışıyorum sosyal hizmet uzmanı olarak.
Hı hı.
Beni okey oynamaya çağırdılar.
Evet.
Yani şimdi şimdi bir rapor yazacak olsam yani gün sonunu değerlendiren bugün de işte hastalarla okey oynadık ya da sakinlerle oradan hizmet alanlarla.
<laughs> Evet. Evet.
Hani çok alışkın olduğumuz işte bir de hani bizde hep meslek S Ç K üzerinden, çocuk esirgeme üzerinden kurulu olduğu için, orada çok maceralı olduğu için hani ben meslektaşıma desem ki okey oynamaya e, gittik.
Evet. Evet. Evet.
E, bir garipseyeceklerdi ama sonuçta o okeyin de bir anlamı var.
Hı hı.
Hani oyun iletişim derslerinde anlatırlar oyun ciddi bir iştir diye.
T- tabii ki.
Beni okey oynamaya davet etmelerinden dolayı da mutluluk duyup oynamıştım.
Evet.
Hani birazcık hani böyle biz hep mesleği e, profesyonel kafasıyla bakmaya çalışıyoruz ama en önemli olan, belki de en önemli planlı müdahalenin en önemli süreçlerinden biri olan tanışmayı atlıyoruz. Hani nasıl tanıştık?
Evet.
Yani bu tanışmanın süresi neydi?
Kesinlikle.
Yani e, bu nüansı da dikkat etmek gerekiyor. Aslında tanışma ciddi bir iş çünkü bütün hikayeyi bunun üzerine kuruyorsunuz ve belki de o kahve e, tanışmak için çok ideal bir şey.
Kesinlikle. Evet.
Bizde de çay içilir. Yani değil mi işlerde yani?
Kesinlikle, evet, kesinlikle katılıyorum hocam. Yani sizin tanışma dediğiniz bölüm e, vakanın ya da müracaatçının size güven kazandığı, sizin nasıl bir yol izleyeceğinizi gözlemleyebildiğiniz, onun sizi gözlemleyebildiği çok uzun bir alan aslında. Yani işinizin gidişatı o tanışmayla aslında şekilleniyor. E, ve biz hep deriz ya klientin, e, klient diyorum, <laughs> müracaatçının olduğu yerden başlamak deriz mesela.
Evet. Hı hı.
E, Bunu çok uzakta aramamak gerekiyor. Bizim çalıştığımız e, bireylerin genelde toplumda dezavantajlı olduğunu unutmadan, e, onun başladığı yeri hani kendimizce çok böyle idealleştiriyoruz ya, şuradan başlamalı. Hayır, yani neredeyse oradan, hep bundan bahsediyoruz.
Hı hı.
Ve en önemlisi bence sosyal hizmetteki o hiyerarşinin olmaması. En fazla böyle e, şeye, e, burada Almanlar şey derler, hani göz hizasında durmak.
Hı hı.
E, karşındakiyle çalışırken göz, göz hizasını korumak, bu bir hiyerarşi tabiri. Yani bir hiyerarşi yok, bir alan, bir veren ya da işte bir şeyi şekillendiren yok.
Hı hı.
Bu birlikte yürüyen bir süreç ve kahve içerek aslında siz e, klientin olduğu yerden başlıyorsunuz. Tanışma için gerekli alanı veriyorsunuz, e, hem size hem karşıdakine. E, hem de ortaya bir hiyerarşi çıkarmadan e, birlikte bir çalışma yürütebiliyorsunuz.
Hı.
Çok önemliymiş yani. Şu an öyle düşünüyorum. Kahve içmenin öneminin farkındayım.
Süper. Peki on danışanın var. Ee, Yaşamı, yaşamlarını yönetmelerine yardımcı oluyorsun.
Hı hı.
Bir eşlik edensin bir nevi.
Evet, evet,
İhtiyaçların yönetimi, günlük hayatta aslında baş etmeye yönelik süreçleri de geliştirilebilecek sosyal diyalogla işte bir izlemeyi de içeren bir mesleki uygulama e, gerçekleştiriyorsun.
evet. Hı hı.
Bunun dışında orada eğitimine devam ediyor musun?
Evet.
Eğitim çalışmaları yapıyor musun? Hani böyle hani genelde bir akademisyen olacağım dedin.
Hı hı.
Hani böyle bir planın vardı. Orada neler yapıyorsun? Birazcık da onu konuşalım istersen.
Tabii ki. Ee, bunun dışında geçen Eylül'den beri yeni bir enstitüye başladım. Ee, enstitüdeki eğitimim e, bireysel, çift ve aile terapisi üzerine. Yaklaşık üç sene sürecek. Yani iki bin yirmi ikide e, bitirmiş olacağım.
Çünkü şunu fark ettim. Bazen bir sorunu daha fazla derinine girip anlamanız gerekiyor ya da bir sistem içerin, içerisinde oluyor sorun ve sadece bireyle bunu çalışmanız yetmiyor. Ama benim e, aldığım meslek eğitimi buna izin vermiyordu daha fazlasını yapmak ve ben bir şey yapmak istiyorsan onun eğitimini alman ve gerçekten o işle meşgul olman taraftarıyım. Çünkü bizde böyle çok iç içe geçiyor ya bir süre sonra bütün alanlar aslında e, çok iç içe geçiyor ve herkes her şeyi bir şekilde müdahale edebileceğini düşünüyor. Ben daha derine inmem gerektiğine inandığım için ve bunu istediğim için e, geçen seneden beri e, bu terapi eğitimine başladım. Üç sene sonra bitecek. E, o zaman ikisini paralel olarak yürütebileceğim diye düşünüyorum.
Böyle bir e, kendini geliştirmeye, mesleki gelişimini arttırmaya yönelik de bir çaban olduğunu düşünüyorsun.
Evet,
Peki e, bir öğrenci bu kaydı yapsaydı soracağı soruyu sorayım.
evet.
Orada yaşantını sürdürebilecek bir para kazanıyor musun?
Hı hı.
Hem de böyle biz şeyden biliyorum, bu soruyu şuradan biliyorum.
Hı hı.
Orta dönem inceleme derslerinde e, gittikleri zaman biz bekliyoruz ki işte kurumun yapısını sorsunlar.
Hı hı.
Uzmana diyorlar ki ne kadar para alıyorsun? İlk soru hani birazcık da böyle merak sorusu.
<chuckles> Evet,
Ben tabii maaşı sormayacağım ama yani Türkiye ile kıyasladığın zaman e, nasıl gidiyor orada yaşamı sürdürebilecek bir gelirin ya da ne bileyim yaşam kaliteni artırabilecek bir e, gelire sahip misin?
evet. Bence çok e, hayati bir soru aslında. Sonuçta bir e, emek veriyor insan ve hani sonunda ona ve yaptığımız işin sonunda bir şey görmek istiyorsun. Öğrenci arkadaşları anlıyorum. E, sosyal alanda yani şunu unutmamak gerekiyor. Sosyal alanda biz diğer alanlara göre her zaman biraz daha az kazanıyoruz. E, biz derken sosyal hizmet uzmanları, psikologlar vesaire diğer e, şeyi de katıyorum içine.
Hı hı.
Yani bir e, enformatik okuyan bir insan kadar hiçbir zaman kazanamıyorsun ama e, burada yaşam kalitemi iyi diyebileceğim e, seviyede kadar kazanıyorum, evet. E, muhtemelen bu terapi eğitiminden sonra da e, o eğitim statüsü değiştiği için e, daha iyi bir noktaya gelecektir. Ama bu noktada söylemek istediğim şu var ki bu Almanya'da olduğu için yaşam kalitem bence e, yüksek diyebilirim. Çünkü burada yani şöyle bir örnek vereyim. Herhangi bir mesleği daha aşağıda ya da yukarıda tutmak adına değil ama markette kasada çalışan kasiyer bile senede bir sene e, şey her sene işte ayda bir ay ya da işte iki hafta her neyse kendi bütçesine göre tatile gidiyor örneğin. Bizim ülkemizde tatile gitmek lüks sayılıyor ya da tiyatroya gitmek ya da ne bileyim ben e, yaşamsal ihtiyaçlarının dışında yaptığın her şey lüks aslında. Ama buradaki o bütün yaşamsal şeyler oldukça ideal olduğu için yani her insana ulaşılabilirliği olduğu için aslında herkesin yaşam kalitesi yüksek. Belki aynı seviyede Türkiye'de kazanıyor olsaydım şu an yapabildiğim birçok şeyi, e, bu kadar kolay yapabil-, yapamazdım. Yani böyle bir yön de var, onu unutmamak lazım.
Peki son soruyu sorayım ve e, yayını toparlayalım. Şimdi tabii koronadan dolayı olağanüstü bir e, yaşam hali var. Herkes işte e, sokağa çıkmama üzerine bir tutum geliştirme konusunda herkesi uyarıyor sosyal medyadan. Kendileri de tabii çıkmıyor. Biz de evden çalışmaya devam ediyoruz e, bu dönemde. Sizi ve danışanlarınızı nasıl etkiledi? Orada neler oldu?
Hı hı. Evet. Ee, şimdi biz çalışmaya devam ediyoruz ama ça-, her bireyle değil, gerçekten, e, şu an yalnız olan, e, sosyal anlamda ulaşabileceği kimsesinin olmadığı ve bu korona durumunun panik ve korku, e, yarattığı bireylerle çalışmaya devam ediyoruz. Bunu birebir kendi evlerinde o mesafeyi koruyarak yapmaya devam ediyoruz. Onun dışında, e, telefonla konuştuğumuz veya evde hazırladığımız her hazırlık içinde çalışıyormuş gibi, e, ücretlerimizin ödenmesi devam edecek. Ya da devletin bizim, e, derneğe ödediği ücret devam edecek. Çünkü, e, devlet böyle bir sistem kurdu. Yani şu an herkes o anlamda emin, e, olduğu için hani biz de bu fırsatı yakalamış olduk, öyle diyeyim. Yani evden örneğin şefin çok söylediği somut bir şeyi söyleyeyim. Bir vakan için sonbaharda yapmayı düşündüğüm bir şeyi şu an yapabilirsin ve biz onu, e, senin çalışma saatinden sayacağız gibi. Ama dediğim gibi şu an çok, e, panik durumunda olan, korku yaşayan, kendisi risk grubunda olan ve bundan dolayı, e, çok stabil olmayan vakalara birebir gidip gelmeye devam ediyoruz. Onun dışında telefonla görüşmeler devam ediyor. Hepimizin, e, çalışırken kullandığı telefonlar var. O telefonlarla, e, telefon üzerinden görüşmeyi yapabiliyoruz. E, toplumda da şu an bizim çalışma alanımızda, yani ben şu an dışarı çıktığımda gözlemlediğim, insanlar gerçekten bilinçli davranıyor. Şu andan itibaren marketlere sayıyla almaya başladılar. Eczanelere veya gideceğin, gitmenizin zorunlu olduğu her yere. İnsanlar sokağa çıkmıyor. Çıksa bile biri diğerinin yanından geçerken o mesafeyi korumaya çalışıyor. Yani aslında gayet, e, Almanya'da bilinçli ilerliyor şu an koronayla ilgili süreç.
E, şöyle bir soru da sorayım. Ankara Tabip Odası e, Başkanı sanırım açıklama yaparken, e, bir kıyas yaparken bizim e, Türkiye'de de sosyal hizmet uzmanlarına ihtiyacımız var.
Hı hı.
Almanya'da, Avrupa'da bu süreç yönetilirken e, sosyal hizmet uzmanları aktif bir rol oynuyor orada e, dedi. E, bir kıyas yaptığın zaman bu aktif rolü kendi çalışma deneyiminden tanımlaman mümkün olabilir mi bize?
Ee, Örneğin şu an gittiğim e, bir vaka, normalde müracaatçı, e, haftada bir kere gördüğüm müracaatçıyla şu an haftada üç kere görüşüyorum ben ve birebir oraya giderek kendisiyle görüşüyorum. Kimsesinin olmadığını şu an düşünürsek koronayla ve bu dönemdeki panikle, daha çok korkuyla, yani belki koronanın ne olduğu somut olarak e, karşıya geçmemiş olsa da o panik ve korkuyu yaşayan müracaatçıyla ben şu an haftada üç kere görüşme hakkına sahibim ve benden başka bir sosyal kontağı yok. E, bu insanın alkol bağımlısı olduğunu da varsayarsak aslında günde üç kere, haftada üç kere gitmeyle ve öbür taraftan e, aynı müracaatçıyla çalışan arkadaşın her gün arama izninin olmasıyla belki de biz bir insanın şu anda yeniden e, o bağımlılığa düşmemesi üzerinde çok büyük bir rol oynuyoruz. Örneğin kendi çalışma alanımdan bunu söyleyebilirim.
Gayet açık bir örnek oldu, evet. Şimdi hani biraz hani öyle bir, bir şey oldu, farkındayım.
Evet, evet,
Ee, daha başka türlü de anlatamazdık herhalde.
evet,
Bu da işin somut bir versiyonu oldu.
<laughs> evet,
Ee, teşekkürler katıldığın için yayına.
evet.
Ee, çok sağ ol.
Ben çok teşekkür ederim davet ettiğiniz için ve e, sizinle konuşabildiğimiz için teşekkür ederim.
Ee, bir dahaki yayında görüşmek üzere.